Kızım. Kızım bak bakalım. Bak. Şu bana şu şey yapıyorsun ya, onu bir yapsana.
Nasıl yapayım?
Ay korkutmak için yapıyorsun ya. Necla. Necla normal durur musun? Kızım. Baba gözleri çok korkunç şu an. Heh, tamam açıldı.
Ja, want dat had ze ook.
Pardon.
En daar gaat hij.
Nee.
Hi, oh my
Can send sticks and stuff.
Yeah.
Oh dear. Like this because with
Yeah.
I didn't know that.
Now you know. Oh, now we're on the famous YouTube channel again of Melissa. Filming Melissa.
Yeah. Gonna be a star. I'm too close. Oh, um, there was her. Four, four. Katharina was the best with her. Bratislava. The other thing, yeah. It never happens where you want
Yeah.
Yeah. Yeah, I know, I know.
And I was like, oh my god, he's like, Görüşürüz.
Bardak içeride.
Evet, geçti. Merhaba. Şimdi bugün çok çalıştık.
Bayağı çalıştık.
Yani gerçekten ilk günden kendimizi bitirdik.
Aynen.
Of. Kadın olduk. Evet. Döndük işte. Bir damla su için her şeyi veririz. Çantamda yok mu? Var mı çaktırma?
Everybody got Bugattis, but I'ma keep it the hell nineteen eighty-seven at the dealership and drop a second Kawasaki. I'm selling everybody all the rough I said seven five five play storm fish to play.
I'm so happy. I'm so
This this gonna be lit as fuck.
lit. Bana bak köylü kızı.
Yormadan, yormadan.
She's gonna
Hoşlandık, hoşlandık.
Dün, yani daha doğrusu yaklaşık bir on beş dakika önce saat dört civarında e, bir şeyler oldu. E, otobüsteki adam bir anda frene bastı çünkü otobüsün önüne bisikletle kızlar çıktı. Sonra polis geldi, onlarla uğraştık ve bekledik bayağı. Ve Melisa az kalsın ölüyordu. <laughs> Üstüne
Ben ölüyorum. Ben ölüyorum.
<laughs> Melisa, fırlamak nasıl bir duygu? <laughs>
Çok güzel. <laughs> Dizlerim yırtıldı. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Yara bere içinde.
Evet, kıza bin euro e, para cezası yazılmalı.
Aynen.
Dava açacağız. Bu işin peşini bırakmayacağız. Nerede alışverişimiz? Çok yorgunuz.
Çok yorulup uyuyacağız.
Eve gidip uzanacağız, yatacağız. Sonra yine dışarı çıkacağız. Merhaba de Melisa.
Merhaba.
Hollandaca bize bir şeyler söyle. Aa, spor bisikleti ilk defa gördüm. Oley. <laughs> İlk defa gördüm. Evet, burada spor bisiklet yok yani. Şunu kapatayım da bana bak, bak, bakmasınlar öyle.
Düşmedi. Yokuş tot Ekinan, nee, tot Ekinan.
Yokuş, viel değil mi?
Ekinan'dan dönerken ging die echt zo.
Cuma sabahının keyfini çıkarmaya devam ediyoruz.
Niet.
Eskidim belki gönül yoruldu. Dedim var asabiyim ben. Susuz kurudu soldu.
Yemin ederim odamın haline şuradan bakınca kriz geçiriyorum. Kedi de burada şeyde. Şuna bakın ya. Of. İğrenç bir sınavdan çıktıktan sonra karşılaşmak isteyeceğim en son şeye... Duyuyor musunuz sesi bilmiyorum ama. Sınavdan çıktım. Sınav sırasında çok fena yağmur yağmaya başladı. Her yerim ıpıslak. Montum renk değiştirdi. Bu mont şu renkte. Görünüyor mu bilmiyorum. Şu an bildiğiniz siyah. Geçme imkanım bile yok. Bıktım ya, bu kadar çalışıyorum. Bu kez sevdiğim bir şeye başvurmaya çalışacağım. Ama hani ondan sonra yine buraya gelmek var. Taşınmak var ve insanları bırakmak var. Arkadaşlarımı <laughs> tekrar bırakmak var ki. Bugün o üniversiteye mail atacağım. Beni kabul edebilirler mi? Hani ne, ne kadar çabuk öğrenebilirim ki? Az önce bir mail geldi. Bir tane üniversiteye kabul edilmişim.
Şimdi de kirayı durdurmaya gidiyorum. Duramadım. Online yapmam gerekiyormuş. Sinir oluyorum her şeyin online olmasına. Bırak geldim ofisine yani. Aa. Duyuluyor mu bilmiyorum ama bir saniye biraz gök gürültüsü sesinden uyandım yani. Ya İnsanlar nasıl bu kadar nefret dolu ya da ön yargılı olabiliyorlar anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum. Şimdi yalnız bir şey diyeceğim. Demin kamerayı başlattım sanıp iki saattir konuşuyorum ama. Hoş geldin. İyi geceler.